Fragman kapılarını büyük bir sırla açıyor, "Kuru ekmek yerim yine de bir kuruşun istemem, o Mukadder denen kadının," diye başlayan öfke dolu satırlarla hava aniden geriliyor. Bu sözler yalnızca kişisel bir düşmanlığı değil, yıllardır bastırılmış bir hesabın, biriken duyguların dışa vurumu gibi. Görüntü hızla kesiliyor, hapishane duvarları arasında yalnız bir figür, Cihan. Kamera yavaş çekimde bıçağı yatağının altından çıkarıyor, bu detay bize, tuzağa düşürülmüş kişi imajını veriyor. Kimin planı bu? Kim bıçağı oraya koydu? Bu anım tüm fragmanın merkezi oluyor. Bir yandan da konakta düğün gecesi sahnesi görülüyor ama romantizm değil korku hakim, Metin'in sözde sürprizi hanenin içine sinsice yayılıyor. Sinem'in bakışları değişiyor, gülümsemeler sahte, ortam sis altında. Eski huzurun yerine yeni bir kaosun geldiğini işaret ediyor. Hançer ve Sıla arasında da kırılma anları var, Hançer'in yaraları yeniden kanıyor, Sıla'nın sadakati sınanıyor. Konak artık saf bir ev değil, ittifakların kırıldığı bir savaş alanına dönüşüyor. Fragmanın ses akışı, katil kim çıkacak, diye sorarken izleyiciyi aktif olarak bilmecenin içine çekiyor. Son sahne güçlü bir kapanış bırakıyor, gece koridorlarında bir gölge hızla ilerliyor, kapı açılıyor, sessizlik içinde bir adım atılıyor ve geçmişin kapağı yavaşça aralanıyor hissi veriliyor. Bu bölüm bize geçmişle yüzleşmeyi, sırların gün yüzüne çıkmasını ve karakterlerin artık seçim yapmak zorunda olduğunu anlatıyor. Özetle, 269. bölüm fragmanı için ana çıkarımlar, Cihan'ın kaderi tehlikede, Metin kontrolü kaybetme sinyalleri veriyor, Hançer ve Sıla'nın ilişkisi test ediliyor ve tüm aile için bir kırılma anı yaklaşıyor. İzleyici için kim kazançlı çıkacak? Kim yıkılacak soruları oldukça canlı.